Parayı beğenmeyip hemen hükümeti lekele, toplumu suçla, herkese çamur at. Ülke bir mühendis kaybetti, bilmem ne kazandı. Bir daha bunları var ya vatandaşlıktan atacaksın. Bizim ülkemizde fakirlikten utanma diye bir şey var biliyorsun. Sosyal medyaya giriyorsun ya sahte zaten evet. Gerçek bu zaten. Paran yoksa gezemezsin. Şu an yurt dışına gitmek isteyenler Eyfel Kulesi'nin önünde selfie çekmek için gitmek istiyor. Müşteri beğenmiyorsunuz. Müşteri kovalıyorsunuz. Her türlü şeyi yapıyorsunuz.
Semih abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Yusuf.
Nasılsın, iyi misin abi?
Sağ ol sevgili Yusuf, sen nasılsın?
İyiyim abi, ben de çok teşekkür ediyorum. Semih Öztürk'le 24 Saat'in bir başka bölümünde yine serbest.
Gelecek biliyor muyuz 24 saat?
Evet abi, çekiyoruz.
Tamam.
Şimdi ilk konumuzla başlayalım. Arkadaşlarımız da ekrana getirsin. Türkiye'de doktorluktan istifa edip Almanya'ya taşınan kadın bir video çekti. Plan A, doktor ol, Türkiye'de kal, ayda 240 saat çalış, mobbinge, şiddete uğra. Plan B, Almanya'ya git, bulaşık yıka, aynı parayı kazan.
Bunlar da çok sıktılar artık. Söyleyeyim, çok sıktılar. Şimdi tamam birkaç tane ahlaksızca görüntü biz doktorların şiddete uğradığını gördük biz. Ülkede zaten bunun karşısındayız. İstiyor muyuz yani doktor, yani hekimlik çok kutsal bir meslek. Neden? Çünkü insanın hayatına dokunuyorsun, hayatını kurtarıyorsun bir nevi. Sağlığıyla ilgili bir insanın yani. İnsanın var olabilmesini, varoluşunu sürdürebilmesi için gerekli, hassas bir meslek. Bu başka bir şey. Yani bu adanmışlıkla alakalı. Herkes yapamaz hekimlik. Ama sanki yani bunlar böyle bir şey oluyor. Parayı beğenmiyor. Parayı beğenmeyip hemen hükümeti lekele, toplumu suçla, herkese çamur at. Asıl parayı beğenmiyor zaten. Yani konu değil başı paraya geliyor. Suçla herkesi, kolaydan kaç. Gideceksin orada 5. sınıf insan, 2. sınıf da değil, 5. sınıf insan muamelesi göreceksin. Oraya hekim olarak mı gidiyorsun? Bari hekim olarak git de biz alkışlayalım burada. Yurt dışında da çalışıyor. Hani euro ile maaş alacak falan filan. Hekim olarak biz gurur duyalım. Yurt dışında da bizi temsil eden hekimlerimiz var diyelim. Öyle gitmiyorsun ki. Çünkü bu kafa yapısında seni kim alsın hastanesine? Hastaneyi karıştırırsın sen.
Psikolojik olarak tükenmişlik mi bu sence abi?
Tükenmişlik değil, para beğenmiyor kardeşim bunlar. Benim çok hekim arkadaşım var. Şimdi onlarla böyle birebir özel sohbetlerimi anlatsam burada yani. Şimdi ben de bütün hekimleri genelleyemem. Ama asıl çoğunun da düşüncesi bu. Bunlar nasıl genelliyor toplumu? Herkese sataşıyor, ona sataşıyor, buna sataşıyor. Bunlar sıktılar. Gideceksen git kardeş. Bunların farklı versiyonları var biliyorsun. Türkiye bir mühendis kaybetti, bilmem ne kazandı. Bir şey kaybetti, bir şey kazandı. Hep de böyle. Bir mühendis kaybetti, çöpçü kazandı. Pilot kaybetti, atıyorum McDonald's çalışanı kazandı. Git, git, bye bye. Onların farklı versiyonları da çıktı ondan sonra. Gittim, yapamadım, geri dönüyorum. Gelme, gelme bir daha. Bunları var ya vatandaşlıktan atacaksın biliyor musun? Bak plan B, Almanya'ya git, bulaşık yıka, aynı parayı kazan. Bak paraya bağlıyor işi, görüyor musun? İşi gelip paraya bağlıyor. E git o zaman para, mesele paraysa git ahlaksızlık yap. Para mı yani mesele burada? Sen burada hekimlik yaparken bir para kazanıyorsun. Tamam orada bulaşık yıkayarak kazanıyorsun. Olabilir. Aynı parayı kazanmıyorsun ama. Sen Euro cinsinden onu Türk parasına çeviriyorsun. Öyle kazandığını söylüyorsun. Euro cinsinden de o zaman tam burada kiralar çok uçtu da. Sen orada kiranı ödeyeceksin değil mi? Bakalım bulaşık yıkayarak sen orada var olabilecek misin? Yaşayabilecek misin? Kiranı ödeyebilecek misin? Sadece parayı kıyaslıyor. Euro ile çeviriyor Türk parasına kurdan. Ya bunlar çok kurnaz kelime oyunda. Gidin kardeşim, bunlar gitsin. Bunlar gitsin. Ben niye rahat koyuyorum? Ben de yurt dışında okudum ben. 20 yaşında gittim ben. Niye gittim? Eğitim almaya gittim. İstesem krallar gibi bölümümle, mesleğimle ilgili de devam edebilirdim orada. Ben Fransızca sahneye çıkıyordum. Girerdim bir tiyatroya, devam ederdim. Sosyal medya işi yapardım orada. Anladın mı? Bla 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 bla. Yapacak çok işim var. İş alanım genişti. Hocalarla ilişkim çok güzeldi üniversitede falan filan. Asistan olurdum falan falan. Siz kardeşim geliyorsunuz burada. İyi ki bir yani burada yani gene genelleme yapmıyorum da o hekimlerin de havasından geçilmiyor. Tamam kardeşim, okuduysan bana okumadık. Okudun. Sana zaten o saygınlığı veriyor toplum. 3-5 tane müferit olaydan da bütün herkesi suçlayamazsın. Biz savunuyor muyuz o şiddet olaylarını? Tabii ki savunmuyoruz. Allah bin belasını versin o hekimlerimize şiddet uygulayanlara. Ama o başka bir konu. Şimdi ben sokakta şimdi mesela bir şey oluyor. Geçen araba trafik şey oldu. Benim aracıma birisi vurup kaçtı. Diyebilir miyim şimdi bütün sürücüler şerefsizdir? Bu genellemeleri yapamaz. Anlıyor musun? Burada da git kardeşim. Herkes de bütün hekimler de senin aldığı parayı mı alıyor? Bir de oraya gelelim şimdi. Biraz nitelikli olursan daha farklı yerlerde transfer oluyorsun. Bunun özel hastaneleri var. Zatları, zurtları.
Kendini ne kadar geliştirirsen alacağın para da o kadar artıyor.
Muayenehane açıyorsun. Herkes her sektörde aynı parayı mı kazanıyor? Bu şimdi bir şekilde girmiş asbelkader bitirmiş. 60 devlete kapağı parayı beğenmiyor. 100 küsür bin lirada maaşları var galiba. Orada gidecek aynı parayı aldı işte 3000 euro mu ne alacak? Oradan çarpıyor, aynı parayı alıyor. Git bulaşık yıka ne halin varsa gör.
Bir tarafta böyle bir durum varken bir tarafta da İzmir'de işten gelir gelmez çocuklarına yemek yapan baba ile kızın diyaloğu sosyal medyada gündem oldu. Keza bu videoyu gördükten sonra Dinçer Azapan aileyi bulup yardımda bulundu.
Evet, Dinçer Azapan zaten hayırsever bir iş adamı. Hep böyle olaylarda kendini ön plana atıyor. Toplum tarafından da takdir topluyor. Ben de bir vatandaş olarak yaptığının çok şık bir davranış olduğunu düşünüyorum. Bu videoda çok samimi, çok güzel bir video. Kız geliyor oradan, baba bize ne pişiriyorsun? Babası diyor ki, babacığım diyor patates yemeği ve diyor seversiniz diyor, üstüne limon sıkarsınız falan. Orada bir güzel bir muhabbet var. Samimi, doğal yani. Burada diyor bulgur var falan. Yani burada bir babanın çocuğuyla bir ilişkisi var. Onlar da ev biraz şey yani. Ev biraz eski bir ev. Yeni değil içi. Yani bu evin yapısından da bu ailenin de çok maddi durumunun iyi olmadığını biz anlayabiliyoruz. Zaten herkes o yüzden çok şöyle tepki gösterdi. Pozitif tepki gösterdi. Dediler ki yani
Bununla da mutlu olunabiliyor.
ne kadar güzel bir aile. Hani işte gocunmuyorlar. Çünkü bizim ülkemizde fakirlikten utanma diye bir şey var biliyorsun. Yani bu ailenin de maddi durumu iyi olmayabilir ama bunlar kendi halinde yaşayan, Gözleri de başka bir şey de olmayan, her gün pirzola yiyeyim, İstinye Park'ta caka satayım, böyle dertleri olmayan insanlar. Toplumumuzda böyle çok insan var. Ne kadar güzel yurdum insanı. Utanacak bir şeyim var. O kız da. O kıza da helal olsun, o küçük kıza. Babası, ailesi öyle bir yetiştirmiş ki o kızı. Bak kız geliyor ne güzel video çekiyor babacım diyor. Süper görüntü. Gerçek bu. Sosyal medyaya giriyorsun sahte sahte Samet. Gerçek bu. Büyük çoğunluğun hayatı da bu. Yalan dolan o filtrelere bir yerlerde borç paralarla kahveler, onlar bunlar yemekler, bunların hepsi yalan dolan. Gerçek bu. Ve bu gerçek olduğu için, özlediğimiz için bu görüntüleri herkes bu aileye sahip çıktı. Helal olsun, helal olsun. Düşünüyorum ki bence bu aileye daha da fazla destek olanlar olacaktır. Çok da güzel işte bir iş adamımız geliyor, şey yapıyor. Çok güzel görüntüler bunlar. Bunlarla mutlu olan insanlar da var. Bak ne kadar güzel çocuklarına orada yemek hazırlıyor. Helal olsun babaya. Ben babayı takdir ediyorum.
Semih abi bir diğer konumuza geçelim. Adana'da bir polis memuru emniyet deposunu soydu. Borsada para kaybeden polisin toplam 200 bin mermi, 239 el bombası ve 12 balistik yelek sattığı ortaya çıkmış.
Ben buna yani bu adama öyle şeyler söyleyeceğim ki ben. Bu nasıl bir polis? Tamam mı? Ben çok milliyetçi bir adamım. Bu polisse bunun gibi yani şimdi genelleme yapamayız gene polislere. Ben polis emniyet teşkilatımızı ben çok saygı duyuyorum. Her zaman onore ederim. Güveniyorum onlara. Bizim can ve mal güvenliğimizi sağlıyorlar vesaire vesaire. Ama böyle çürükler de oluyor işte. Bu ne biliyor musun? Borsaya giriyor. Bana da var mesela yazıyorlar. Şimdi ben kripto sektöründe olduğum için blockchain sektöründe. Şimdi burada bana yazıyorlar. DM'den yazıyorlar. Semih abi 150 bin lira param vardı. Şu projeyi aldım. Ben önermemişim yani, alakası yok. Girmiş, kaldıraç açmış. Aç gözlükten de açacak bilmediği projeye. Long açıyor mesela. Short'a gidiyor. Bütün parası eriyor. Semih abi 150 bin lira paramı kaybettim. Eşim duyarsa beni boşayacak. Çok kötü çıkmaz diyeyim. Bana gönderir misin 150 bin lira? Yani bu da küfüre hak ediyor aslında. Sen bir nevi kumara bulaşıyorsun orada. Aç gözlüğünle para vurma peşindesin. Sen oradan 150 bin liranı 20 milyon yaptığın zaman Semih abini düşünecek misin? Semih abi bak ben böyle şey yaptım. Sana da bir 200 bin lira para göndereyim. Hani çünkü kaybedersem sen ne istemeyi düşünüyordun? Kazandım. Sana şimdi bir jest yapayım. Yok tabii ki.
Belki affedersin ama akrabalarına söyleyecek mi? 150 bin lirayı 2 milyon 3 milyon yaptığında.
Hayır. Sen kalk eşine lazım. Bak ihtiyacın olan bir parayla böyle bir risk alıyorsun. Batırıyorsun. Bilmediğin işlere giriyorsun. Kaldıraç, kumar yapmam ben öyle bir şey. Kaldıraç işim yok benim. O işin başka bir boyutu. Onlara giriyorsun, batırıyorsun, gelip tanımadığın adamdan bir de bunu istiyorsun. Beni de çok samimi gördüğü için değil ya. Bazı tipler var mesela. Bana mesela DM atıyor. Sana ölüyorum, bitiyorum fanınım falan filan. Bakıyorum beni takip etmiyor da. Sen bana nasıl ölüp bitiyorsun fanınım? Fanımsın, beni takip etmiyorsun. Bakıyorum takip ettiği kişilerin bir dünya adamı takip ediyor. Benden bir şey istiyor çünkü o sırada. Hemen yalanlar falan. Ya ben bunları yer mi mahalle çocuğu? Yemez tabii ki. Burada da durum bunlar var. Bu polis kaldıraçı yapmış, batmış, tamam neyse. Özlü kabahatinden büyük yani. Kaldıraçla gidiyor. Adamın bir borcu morcu da orta yani kumardan gidiyor aslında.
Geliyor bir de en önemli yere geliyoruz. Sen bu milletin vergileriyle alınan herkesin, yetimin, garip kurbanın hakkının olduğu o mermiler, el bombaları falan bu ülkenin varlığı, bu ülkenin her vatandaşının hakkı var onların içinde yani. Değil mi? Onlar ne için alınıyor? Onlar bizi teröre karşı, suçlara karşı, illegal yapılara karşı korumak için emniyet güçlerimize tahsis edilmiş, ülkenin vatandaşlarının vergileriyle alınmış envanterler. Değil mi? Sen bunları alıp gidiyorsun satıyorsun. Bir de bak 200 bin mermi, 239 el bombası, balistik yelek falan filan. Bu adam ne biliyor musun? Bak ben söylüyorum. Vatan haini. Bunu var ya vatana ihanetle yargılayacağız. Çünkü sen şey gibi, Yeni Doğan Çetesi'nin olayı gibi. Yeni Doğan Çetesi olayında ne var? Bir bebekleri canına kıyıyorlar falan. Bu zaten muazzam bir suç. Ama bir de ne var biliyor musun? Devleti dolandırıyorsun sen. Devletten, SGK'dan para almak için yalandan küvezde yatıyormuş gibi gün parası 8 bin lira mı ne alıyorlar? Orada yani yata bebek için oraları yok yere, bebeğin hiç sağlık sorunu yok. Oraya küveze gönderiyorsun. Devleti dolandırmak suçların en büyüklerinden. Anayasaya göre. Burada sen devletin, milletin malını çalıyorsun, satıyorsun. Bir de yaptığın yani ya bu çok sıkıntılı bir şey. Anlatamıyorum. Bu polisi var ya bak bu polisi vatandaşlıktan atacaksın. Müebbetle yargılayacaksın. Vatana ihanetten yargılanacak. Çok net. Devlet benim gözümde bunu belki de yargılanır biliyor musun vatana ihanetten? Ben çünkü bir vatandaşım. Ben vatandaş olarak öyle olmasını istiyorum. Benim nasıl vergim varsa, senin varsa, herkesin vergisi. O mermiler ne için alındı?
Bizim güvenliğimizi
Güvenlik için, bizim vatandaşın güvenliği için, ülkenin güvenliği için. Yelek ne için alındı? Yelekte benim polisim balistik yelek diyor. Bilmiyorum içeriğini. Herhangi bir çelik yelek de olabilir. O yelekler ne için var? Herhangi bir operasyona gittiğin zaman da sen canını koruman için bizim polisimizin, bizim güvenliğimizi sağlamaya çalışan emniyet güçlerinin kendini koruyabilmesi için bizim aslında onlara verdiğimiz vergilerimizle yani biz onlara destek oluyoruz. Onlar da bizi koruyor. Karşılıklı bu. Biz vatandaşız çünkü. Bu ülkenin sahibi kim biliyor musun? Bizleriz. Vatandaş ülkenin sahibi. Millet ülkenin sahibi. Sen bu milletin malını gidip nasıl satabilirsin ya? Bir de nerede sattın? Dark web'lerde satmış olabilir. Öyle siteler var ya.
Evet.
Şeyler satılıyor hani.
İnternetin karanlık yüzü.
Yani karanlık yüzü. Oralarda zaten. Nerede kime satacak çünkü bunu? El bombasını kime satacak? Şimdi ben el bombasını almak istesem nereden alacağım? Yani alabileceğim bir yer var mı yani? El bombası satılan bir şey değil ki. Marketten mi alıyorsun? Adam bir de el bombası falan sat. Bunu var ya bunu. Bunu var ya polislerin yüz karası. Bunu bütün emniyet teşkilatlarına selamlarımı saygılarımı iletiyorum. Bunun gibi tipler de varsa bunları ayıklayın içinizden, bunları sakın tutmayın. Ufacık bir şüphe duyduğunuz birisi varsa da hemen bunları fişleyin, ifşa edin. Bak bu var ya bu. Vatana ihanet. Daha da konuşmak istemiyorum.
Zaten devleti dolandırdığında otomatikmen ne oluyor? O ülkenin yurttaşlarını da dolandırmış oluyorsun. Yani bizi de dolandırmış oluyorsun.
Vatandaş olarak bu hakkımı savunmak istiyorum. Konuşuyorum.
Tabii ki
Ben sonra vatandaşlarım adına da konuşuyorum yani. Ülkem adına da konuşuyorum. Biliyorum ki çok büyük çoğunluğun düşüncesi benim gibi.
Çok sinirlendin, çok hararetli bir konuşma oldu Semih abi.
Çünkü ben ülkemi seviyorum, vatandaşlarımı seviyorum, insanları seviyorum, milleti seviyorum. Sen bunu yapamazsın kardeşim.
Tabii.
Aynı şeyi ben yapsam beni de topuklarımdan şey yapın böyle. Ne diyeyim yani, şey yapamıyorum. Derimi yüzün yani, anladın mı? Bunu yapamazsın kardeş. Bunun izahı yok.
Semih abi bir başka konuya geçelim. Aslında konu mu desek, tartışma mı desek bilemiyorum ama Aşkım Kapışmak İlber Ortaylı hakkında bir insanın okuması, 4-5 dil bilmesi, dünyayı gezmesi ailesiyle alakalı. Bir kahve fiyatından haberimiz var mı? Bedavadan yaşayıp insanlara cahilsiniz diyorsunuz.
Bak şimdi aslında haklı olduğu yerler de var ama yani İlber Ortaylı şey demiyor ki İlber Hoca. Yani bu imkanınız varsa diyor. Bir illa diyor bu diyor ülke gezmekte diyor. Çok büyük imkanla da alakalı.
Farklı kültürleri her gencin görmesi gerektiğiyle alakalı bir düşüncesi var.
Ucuz uçak bileti kovalayın diyor. Trenle gidin diyor. Hostel'da kalın diyor. Adam bunları söylüyor. Ben adamın izlemediğim, dinlemediğim, okumadığım şeyi yok yani, anladın mı? Adamın ben her şeyini biliyorum. Adamın felsefesini biliyorum zaten. Adam demiyor ki maddi durumu iyi olmayanlar gidin şunu yapın git. Öyle bir şey demiyor. İmkanınızı zorlayın diyor. Yani bunda adamın dediğinde bir şey yok ki. Adam diyor ki yani kültür öğrenin diyor dediğin gibi.
Tabii ki.
Gidin diyor, boş boş işler peşinde koşmayın.
Dünyayı keşfedin diyor.
Yani burada ne var? Burada adam diyor ki yani gidin lisan öğrenin diyor. İnsan tanıyın, kültür tanıyın diyor. İmkanınız varsa. Burada şimdi Aşkın Kapışmak'ta diyor ki işte milletin kahve fiyatından haberi var mı? Bak bu Türklerde de bu kahve şeyi var yani. Kahveler zaten fahiş. Starbucks'tan görüyorsun. Herkes de böyle kahveyle gezme şeyi var. Kahveyle gezince çok entelektüel olmuyorsun. Hani bunlar hep ne biliyor musun? Bunlar hep bazı markalar var öyle bir marketing yapıyor ki yapıştırıyor algıyı. Onu
Öyle bir persona oluşturuyor. Aslında öyle birisi yok.
senin eline zorla veriyor o kahveyi. Çünkü sen onda bir statü elde ettiğini zannediyorsun. Bu da tam anlamıyla bir cehaletten geliyor. O kişiler de sorsan kendilerini çok entelektüel zannediyor ama en büyük lümpen takımı o zaten, o grup. Ve kahve fiyatından haberin var mı? Kahve fiyatı beni ilgilendirmiyor. Kahve çünkü bir ihtiyaç değil. Anlıyor musun? Kahve fiyatı eğer her gün kahve içen birisi varsa kahve parasını da toplayıp yurt dışına da gidebilir. İlber Ortaylı kahve içmeyin demiyor. Ben de demiyorum kahve içmeyin diye. Ama gün içerisinde 10 tane kahve içen insanlar da var. Fuzuli bir harcama benim için. Ondan sonra sen bu kahvelere bu paraları verip Ben yurt dışına gidemiyorum dersen beni ilgilendirmiyor. O senin tercih, imkansızlığın değil, tercih. İmkansızlık başka, tercih başka. Burada da şimdi anlatıyor. Diyor ki işte bak diyor dünya gezmesi ailesiyle de alakalı. Doğru da söylüyor burada. Yani ailenin imkanı varsa, ailenin vizyonu varsa tabii ki herkes yurt dışına gitmek ister. Ama şu an yurt dışına gitmek isteyenler Eyfel Kulesi'nin önünde selfie çekmek için gitmek istiyor. Bir Fransız kültürünü tanımak istemiyor mesela.
Veya Mona Lisa tablosunun önünde tabloya bakmayıp da arkasını dönüp fotoğraf çekmeye çalışıyor.
Dolayısıyla yani İlber Ortaylı aslında onu yapmayın demek istiyor. Gençleri bilinçlendirmeye çalışıyor. Ama Aşkın Kapışmak başka yerden anlamış olayı. Gerçi burada şimdi Aşkın Kapışmak'a gelen soruya istinaden cevaplıyor.
Evet.
Yani görün diyor, cahiller diyor bize diyor ama diyor param yok diyor. Tamam arkadaşım sana demiyor. İlber Ortaylı sana anlatmıyor zaten. Paran yoksa gezemezsin. Biraz imkanı olan varsa diyor gitsin oraları şey yapsın. Paranızı çarçur etmeyin diyor. Biraz paranızı topladığınız zaman gidin iPhone alın demiyor yani, anladın mı? Yenisi çıktı onu alın demiyor. O paranı yaptıysan diyor git diyor bunu kendine yatır diyor. Dil öğren diyor. Adam mükemmel bir şey söylüyor. İlber Ortaylı bile bu ülkede eleştirmeye başladı. Ben daha ne diyeyim yani. Adamın bir tane yanlış cümlesi yok. Anlıyor musun ya? Bir şey demiyorum ben işte. Ama Aşkın Kapışmak da burada kendince bir polemiksel şey çıkartıyor. Doğru değil düşüncen.
Bir başka konuya geçelim Semih abi. Taksilere acil durum butonu ve kamera zorunluluğu getirdi. Bunun getirilmesinin sebeplerinden insanların can güvenliğinden
Yok. O biliyor musun?
dolayı mı?
O taksici cinayetleri falan filan oldu ya birkaç kez burada. En sonunda çok ciddi bir olay oldu.
Evet.
İzmir'de oldu sanırım. Geldi bir tane bilmem ne şerefsizi maskeli mi arkadan adamı ateş etti falan.
Parası olmayan
Evet, taksici. Hatta bu kişinin ben nişanlısıyla da tanıştım yazın İzmir'de. Kadın ağla ağla kötü oldu. O vefat eden taksicinin. Allah rahmet eylesin. Bana bayağı bir hikayeler anlattı. Şimdi burada ne var? Çünkü vatandaş da çok taksicilerden şikayet ettiği için taksiciler de kendilerini de aklamak istiyor. Burada kimsenin aleyhine bir hareket yok. İki taraf için de iki taraf da memnun olması lazım. Tabii de müşteri de zaman zaman kaba davranıyor taksicilere. Bak bu da bir gerçek. Ama taksicilerin de büyük çoğunluğu maalesef şu aracıma vurdular. Ben taksiyle bir iki gün idare etmek zorunda kaldım araç gelene kadar. Ya bu taksiciler var ya, hepsi pazarlık yapıyor. Oraya mı gideceğim, buraya mı gideceksin, iner misin? Şey mi yaparsın? Şunu yaşadım ben ya. Adam beni aldı. Karşıya gidemem dedi. Bir tur attırdı. Tur atan ya trafik de vardı. Attırdı 10 dakika falan. Tur attırdı. Bulunduğumuz yerin 50 metre ilerisine geldik. Karşıya geçen taksicilerin durağı varmış orada Gayrettepe'nin orada. 200 lira yazdı. Hem ben mağdur etti beni. Hem takside indim. Hem vaktim gitti hem de 200 lira para verdim. Vermeyebilirdim mesela, anladın mı? Ben çünkü bana bir hizmet vermedin sen. Artı benim vaktimi aldın. Karşıya da götürmedin. Hizmet de vermiyorsun. Yani ki benim gibi bir adama ben papuç bırakmam normalde de. Hadi dedim adam mazot yaktı bilmem falan ya veririm ben, önemli değil. O da bir emekçi sonuçta. Ama kardeşim vatandaşa kötü davranma sizin çoğunluğunuzda var. Müşteri beğenmiyorsunuz. Müşteri kovalıyorsunuz. Her türlü şeyi yapıyorsunuz. Birçoğunda da yani birçoğu demeyeyim. Epey de uyuşturucu kullananları da ben biliyorum. Tamam mı? Yani var.
Çoğunluk.
Sosyal medyada görüyoruz zaten
Ama çok taksici de var.
bu tür mağduriyetleri yaşayan insanların kendi telefonlarıyla bunu çekip ifşalamak.
Ama işte onu yapamayabilirsin. Herkes de o telefonu çok güzel kullanamıyor. Kamera olsun. Var, çok takside de kamera var zaten.
Evet.
Ama gelmiş belediye var galiba. İBB bağlamış galiba. Güzel bir uygulama. Ne varsa gözüksün orada. Bir mağduriyet oluşursa kameradan bakılsın. Orada sorun yok. Panik bu ne butonuydu? İmdat butonu, panik butonu mu?
Evet, acil durum butonu.
Tamam, acil durum butonu. Peki ey sevgili taksiciler, büyük çoğunluğunuz. Vatandaşı sizlerden kim koruyacak? Vatandaş neye basacak mesela? Siz basacaksınız da vatandaş da bir şeye basması lazım değil mi? O buton karşılıklı olması lazım. Vatandaş da basabiliyor olması lazım. O ön tarafta bir yerlerde, arkada da koltuğun orada o buton. O butonu bence her yere yerleştirmeleri lazım. Şoför koltuğuna yerleştiriyorsan arkaya da yolcunun oraya da o butonu koyman lazım.
Belki de şöyle mi savunacaklar kendilerini? Zaten kamera.
İşte bilmiyorum. O buton bence iki tarafta olması lazım. Güzel düşünülmüş. Ya ben çözüme yönelik hamlelerin hepsini belki doğru da değil. Deneyerek göreceğiz bunu. Çözüme yönelik her türlü hamlenin ben yanındayım. Ama taksicilerin de yani hepsi de masum diyemeyiz. Ben çoğunluk diyorum. Çoğunluk sıkıntılı.
Anladım. Semih abi, bugünkü bu programdaki son konumuza geçelim. Motokuryeler için teslimat süresi kaldırılıyor. Bunun yerine makul sürede teslimat zorunluluğu getirecek. Hatta şöyle bir
Bu nasıl geleceksin?
Domino's'a geleceğim 30 dakika ve atıyorum yollarda gördüğümüzde motokuryelerin hep bir acelesi oluyor. Ki kendilerince haklılar şundan dolayı. Hepimiz yemeğimizi hani erken, olabildiğince erken yemek istiyoruz.
Kendilerince haklı da o değil. Başka siparişler var. Amaç tamam, biz müşteri de tabii ki onlara serzenişte bulunuyor. Fakat motokuryeler de ters yöne giriyor.
Evet.
Her yere dalıyor. Kaldırımlara çıkıyor. Ne bir sinyal veriyor. Kırmızı ışıkta da geçiyorlar. Böyle bir hakkın yok senin kardeşim. O motokuryeler yani trafiği, insanları tehlikeye atıyor. Trafikte kaza olmasına sebebiyet verecek bir dünya hareket çoğunda, alayında, %99'unda ben yaşıyorum çünkü. Yaşadığım şeyler bunlar. Vızır vızırlar her yerde. Olmaz bu. Oradan onları eleştiriyorum. Tamam, ekmek parası da bir şey demiyorum ama siz yani ekmek parası için, o zaman ben de ekmek parası için illegal işler yapayım. Olur mu yani böyle bir şey? Sen kurallara uymuyorsun. Her türlü insanın canını tehlikeye atıyorsun. Bla bla bla. Bunları yapmayın bir. İkincisi, bu kural önceden vardı. Şimdi böyle bir şey yok. Domino's getirmişti bunu biliyorsun. Evet, o bir marketing çalışması yapmıştı. Çok güzel bir çalışmaydı o zaman da. Hadi şimdi yapsınlar da göreyim, 30 dakikayı koysun Domino's. Hadi varsa maçınız bir trafikte yapamaz. Adam o eskiden diyor. Bize üniversite zamanlarıma denk geliyor benim o. Biz de söylüyorduk. Öyle bir kural da vardı. Biz bekliyorduk inşallah 30 dakikaya geçer de para vermeyiz diye.
Hiç oldu mu o?
Oldu. Oldu. 30 dakikaya geçti mesela. Getiren adam para almadan gitti. Biz de seviniyoruz. Öğrenciyiz ya, paramız yok. Yani orada da şey yani, hani anladın mı? Bir challenge var orada yani. Hani getirirse vereceğiz parayı. Getiremezse adamlar kendi koymuş kuralı çünkü.
Tabii canım.
Biz de diyoruz ki yani bedava yersek öğrenciyiz, ne mutlu bize. Onları yaşadık biz. Onlar güzeldi. O Domino's o hikayeyi çok güzel. Şimdi olsa daha güzel hikaye çıkar orada çünkü sosyal medya var artık.
Evet.
Hani önceden o biz kendi aramızda konuşuyorduk ama çok süper bir slogandı o. 30 dakika Geçerse para almıyoruz. Şimdi burada makul sürede teslimat zorunluluğu.
Makul süreden kasıt ne olabilir?
Şu çok açık.
Kime göre makul süre?
Yani motokurye teslimat süresi kaldırılıyor. Teslimat süresi zaten yok ki. Bazen geliyor bir saati geçiyor. Var mı teslimat süresi?
Şimdi motokurye
Var.
yemeği yiyecek kişiye göre, bize göre diyelim ki yarım saat, onlara göre bir saat. Bunun kriteri ne olacak?
Aynen. Şu an var mı ki kaldırılıyor deniyor da şu an var mı teslimat süresi?
Benim bildiğim kadarıyla yok.
Bence de yok. Bazen gecikiyor. Tamam, orada yazıyor sipariş verirken. Diyor ki şu dakika içinde diyor hazır olur falan filan diyor. O bazen 2 saatte getiriyor mesela. Diyorsun ki abi yoğunluk var deyip geçiştiriyor.
2 saate makul süre mi değil?
Yok ki onun da bir yaptırımı yok. Hani anlayışla karşılarsan karşılamazsan kavga edebilirsin. O ayrı mesele. Yaptırımı kavga. Şikayet etme yemek sepetine falan filan. Yemek sepetini şikayet edince 4 euro da galiba bayinin şeyi düşürülüyor yemek sepetine. Bunların hepsini biliyorum. Burada da makul sürede teslimat zorunluluğu. Bu da ne için yapılmış bir şey? Belirsiz bir şey. Benim için bir anlam ifade etmiyor. Motokuryeler de kendine biraz çeki düzen versin. Anlattım az önce. Ama da makul süre. Yani bu sefer daha gevşetir motokuryeleri, biliyor musun bu makul süre? Kendine uydurur onu. Makul süre ne? Sana göre bir saattir, bana göre 2 saat. Anladın mı? Bunu tanımı doğru yapmak lazım. Bu yuvarlak yuvarlak şeyler olmuyor.
O denenmeden görünmeyecek. Belki çok tartışmalara yol açacak. Belki infiale sebebiyet verecek. Abi yine su gibi geçti program.
Evet, şahane bir programda.
Semih Öztürk'le 24 saatin
24 saatin röntgenini çektik. Kanala abone olursanız seviniriz. Bildirimleri çok önemli, bildirimleri açın. Bildirimden çünkü ne zaman video koyarsak önünüze düşecek. Yorum yapın, yorumlara ben takip ediyorum. Kendi kanalımdan yorum atıyorum. Ve like atın. Bu tarz şeyler işte biliyorsun.
Bir sonraki programda o zaman arkadaşlar görüşmek üzere, BTube'da kalın.